Yatsı namazının vakti en çok sorulan sorulardan biri bu. Şu vakitte kılın diye ben kimseye dayatma yapmam. Yani ben bir astronom değilim. Dolayısıyla böyle e, laboratuvarlarda veya işte gözlem noktalarında böyle bir çalışma filan yapmış değilim. Ancak gecenin karanlığının bastırılmasıyla, basmasıyla alakalı bir zaman olduğunu biliyorum. İşte Kur'an-ı Kerim'de de adının yer aldığını bildiğim bir vakit olması itibariyle batı tarafındaki kızıllığın bitmesi zamanında yatsı vaktinin girdiğini ve imsake kadar sürdüğünü düşünüyorum. Öyle olunca da hani bu okunan yatsı ezanlarının yatsı vaktinin giriş zamanı olduğunu ve bunun işte imsake kadar vaktinin devam ettiğini söyleyebilirim. En azından ben kendi uygulamam budur. Arada yatsıyla sabah arasında başka bir namazın vakti, müstakil bir namazın vakti olmadığı için zamanın oraya kadar sürdüğünü e, kaniyim. Ancak bu vakitleri başında namaz kılmak en faziletlisidir yani. Başında, önünde kılmak ve onu geciktirdikçe, yavaş yavaş geciktirdikçe işte hani kalitesinde bir takım oynamaların yaşanmış olabileceğini düşünürüm. Ancak nihayetinde filancadan sonra kılarsan yatsı olmadım olmadı gibi böyle keskin ve kesin şeyler söylemek istemem. Nihayetinde bu tür sorular biliyorsunuz e, ibadetlerin dışıyla, şekliyle alakalı sorulardır. Ben kardeşlerimden namazın içiyle ilgili sorular sormalarını bekliyorum. Yani namaz beni nasıl kılacak? Namazı nasıl kıldığımız çok önemlidir de niçin kıldığımız çok daha önemlidir. Niçin üzerinden düşünürsek konuşacaklarımızın biraz daha alanının değişeceğini, daha farklı noktalara e, koşacağımızı ifade edeyim. Yani zarfla çok ilgileniyoruz da mazrufla, yani mektupla çok fazla ilgilenmiyormuşuz gibi bir görüntü var. Hediye paketini çok güzel ayarlıyoruz ama içine hediye koymayı becermiyorsak burada bir sıkıntı var demektir. Daha içiyle, daha özüyle ilgilenilsin isterim.